Sevgili dostlar, Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı'nda Göçmenoğlu T V'de YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yeni Foça sahile geldim. Çok muazzam bir mekan açılmış. Sizlere bir görüntü alayım dedim burasıyla ilgili. Harika bir yer. Bakın deniz tertemiz, pırıl pırıl. üç Nisan bugün. Rumeli bin dokuz yüz elli sekiz Şar Dondurma. Üsküp kökenliymiş arkadaşlar. Muazzam bir yere benziyor. Sizlere burasını tanıtayım dedim. Yeni Foça sahile geldiğiniz zaman bu Rumeli kardeşimize uğrayın. Merhaba hocam, hayırlı işler.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyiz, siz nasılsınız?
Sizi bir tanıyalım hocam.
Ee, biz e, Üsküp kökenli Makedon e, dondurması yapıyoruz.
Çok güzel. Kaç yıldan beri?
Kendi, kendi imalatımız. Dördüncü kuşak dondurmacıyız.
bin dokuz yüz elli sekiz yazıyor.
Daha bin dokuz yüz elli sekiz Türkiye göç, göç ettikten sonra daha önce e, dedelerimiz Boza'yla başlamış aslında.
Science. Çok güzel.
Boza, Boza geçmişleri var.
Bozacı. Çok güzel.
Bize dondurma kaldı. İşte daha önce e, a, a, burada, burada yeniyiz.
Siz yeni başladınız değil mi bu sene hocam? Yenisiniz.
E, dört senedir de Foça'dayız. Ama daha önceki e, diğer dükkanlarımız Ankara'da, Eskişehir'de.
Foça'dasınız. Çünkü bu dondurma şeyini biliyorum. Çok eski olduğunu biliyorum ben.
Çok eskiyiz. Ee, Ankara'da.
Vallahi çeşit çok fazla hocam ya. Değil mi?
Çeşidimiz e,
Şeftali, tarçın, incir.
şeftali, incir tarçın. Evet, incir tarçın çok tutulan bir dondurmamız. Bal bademimiz, damla sakız zaten İzmir'in vazgeçilmezi. Bitterimiz, Snickers'ımız, kokteylimiz, böğürtlenimiz, kahvemiz.
Ne kullanıyorsunuz hocam şeker olarak bunlarda?
Süt, gerçek pancar şekeri.
Yani şeker, parçalı şeker. Ee, salep iyi bir saleptir herhalde.
He. Tabii gerçek doğal saleplerden yapıyoruz. Şimdi Sunniler olduğu için e, fiyatları kesmek için Sunni salebe dönüşüyorlar. Ama biz dededen ne gördüysek şeker, süt ve saleple yapılıyor.
Çok güzel. Hocam kaliteyi bozmadıktan sonra kazanırsınız.
Aynen öyle. Biz de bizim de bizim de zaten şey yemediğimizi yedirmemek dedemizden öğrendiğimiz bir şeydir.
Yani Yeni Foça'ya da. Aynen, aynen, aynen. Değerli dostlar, Yeni Foça sahile geldiğiniz zaman bu arkadaşı burada bulun. Bandana Kafe'nin yanında çok temiz, hijyenik bir yer. Hakikaten çeşitler oldukça fazla. Ee, bu lezzetle buraya Yeni Foça'ya geldiğiniz zaman bu güzel kardeşimle tanışmanızı diliyorum.
Buyurun, imalatı da gösterebilirsiniz isterseniz.
Şöyle içeri de çekeyim bakın sizlere. Harika bir mekan yapmışlar oturmak için. Kafe hizmeti de vereceksiniz değil mi aynı zamanda?
Tabii kahve hizmeti de vereceğiz.
Şu masalara, masalara hasta oldum hocam.
Ee, <laughs> makinelerimiz bunlar.
Ahşap masalar çok güzel.
Makineler bu makinelerle yapılıyor.
Çok güzel.
Şu üstteki makineler yapı, yapılma makineleri.
İmalathane burada mı?
İmalathane bu taraf.
Oo, tertemiz hocam ya. Bravo. Gerçekten tebrik ediyorum sizi ya.
Aha.
Ne zaman açtınız hocam?
Yeni olmamız, daha dört gün olmamız dağınıklığımıza kusura bakmasınlar.
Yok yok yok, çok güzel hocam. Bu kadar dağıntı dağınık değil bu, tertemiz burası.
<laughs> Dört günlük.
Hem gelip burada kafe hizmeti de alacaklar.
Evet.
Çay kahve falan gibi bir şey koyacak mısınız hocam?
Tabii tabii bu, bu- bunlara ileride waffle'ıydı, çay kahve, kahveydi.
Düşünüyorsunuz onları.
Aha.
Çok güzel ya.
Espresso, cappuccino.
Bakar mısınız değerli dostlar şu manzaraya, oturduğunuz yerden aşkınızla, sevgilinizle, eşinizle, dostunuzla hem denizi seyredeceksiniz hem Rumeli dondurmasını tatmanızı tavsiye ediyorum. Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı'nda Göçmenoğlu T V'de Atatürk'e bayrağı, ülkeye aşık bir göçmen oldu. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.